Merhaba arkadaşlar. Linear Algebra serimizin ilk videosu bu. Üniversitelerin genelde ikinci sınıflarına verilen standart bir Linear Algebra, lineer cebir ya da doğrusal cebir dersi vardır. O dersin aşağı yukarı bütün konularını işlemeyi hedefliyorum. Daha önce kanalımdaki başka derslerin videolarını takip ettiyseniz az çok bilirsiniz ama ben yeni gören arkadaşlarımız için biraz kendimi tanıtmak ve ne yapmak istediğimi ve bu video serisinde nasıl bir yöntem izleyeceğimizi anlatmak istiyorum. Ben Emre Sermutlu, uzun yıllar, çeyrek asır kadar Çankaya Üniversitesi Matematik Bölümünde bu dersleri verdim. Genelde mühendislik bölümünde matematik dersleri verdim. Emekli olduktan sonra da üniversitede verdiğim dersleri bu sefer de YouTube üzerinden anlatıyorum. Aynı içerikler. Önceden bilgisayarda hazırladığım için takip etmenizin daha kolay olacağını düşünüyorum. Yani o anda aklıma gelen <laughs> soruları yazmıyorum ben ekrana. E, hedef kitlem İngilizce öğretim yapan üniversitelerdeki öğrenciler. Dolayısıyla yazacağım her şey İngilizce olacak. Bütün kullanacağım teknik terimler İngilizce olacak ama ben Türkçe anlatacağım. Çünkü zaten soyut konular, zaten öğrencilerin zorlandığı konular, bir de İngilizce anlatılınca anlaması oldukça zor oluyor gerçekten. Yani Tarzanca mı <laughs> gideceğiz diyebilirsiniz. O şekilde mi devam edeceğiz diyebilirsiniz. Haklısınız, az çok öyle olacak İşin açıkçası. Fakat ben bu ders serisini şöyle algılamanızı istiyorum. Hani diyelim ki sınav yaklaştı, ipin ucu da birazcık kaçtı, konular birikti. Hani neresinden başlasam acaba diye düşünüyoruz. Hani öğrencilikte hepimizin başına gelmiştir bu. Hani hangi ucundan başlasam? Ya en iyisi birisi bana bunu bir anlatsa. Yani bilen bir arkadaş. Ne bileyim, o konuyu zaten çalışmıştır ya da belki geçen sene aynı dersi almıştır. Beraber otursak da hani bana biraz anlatsa, bir başlangıç yapsam ben gerisini getiririm diyorsanız eğer, işte bu o. Beni o arkadaş gibi düşünün. Önümüzde kitap, tabii ki İngilizce kitap ya da defter gibi düşünebilirsiniz bu benim hazırladığım notları. Aşağı yukarı benim de sınıf içinde anlatırken tahtaya yazdığım şeyler gibi. O düzeyde ve oldukça da basit bir İngilizce kullanıyorum. Yani bir İngilizce textbook'a, ders kitabına göre çok daha basit bir İngilizce kullanıyorum. Bu notlar üzerinden, bu kitap üzerinden beraber çalışıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii ki Türkçe anlatacağım. Arada İngilizce kullansam da. Ee, işleyeceğimiz konular Systems of Linear Equations, doğrusal denklem sistemleri, Matrices and Determinants, matris ve determinantlar, Vector Spaces, vektör uzayları, Orthogonality, diklik, Eigenvalues and Eigenvectors, öz değerler ve öz vektörler. Bütün linear algebra derslerinde bu konular vardır zaten. Bunlar temel konular. Peki bunları niye öğreniyoruz? Ne işimize yarayacak? Hani klasik öğrenci sorusu, sorusunu sorarsak eğer ne işimize yarayacak? Yani bunun uygulama alanı çok fazla arkadaşlar. Kalkulus kadar belki daha fazla önemli olduğu bile iddia edilebilir linear algebra'nın.
İşte bilgisayar mühendisliğinde data analysis, machine learning, computer graphics düşünürseniz bir imaj dosyası zaten bir matristir. Makine mühendisliğinde vibration analysis, inşaat mühendisliğinde structural analysis ve daha birçok alanda, fizikte kuantum. Ama yani sadece mühendislik ve fizikte değil, iktisatta falan da çok kullanılıyor matris. Benim gözümde matris nedir derseniz matris sayı gibi bir şey. Yani sayının iki boyutlusu. O kadar temel bir şey. Dolayısıyla hani matrisler ne işimize yarayacak sorusuna cevap vermekte zorlanıyorum. Bu aynen bana şunun gibi geliyor. İlkokul birdeki bir öğrenci sayıları öğrenmek ya da toplama çıkarmayı, işlem yapmayı öğrenmek ne işime yarayacak diye sorarsa ona cevap vermekte zorlanacağım gibi. Yani bir şey ya da iki şey söyleyebilirim ama hani bir milyon tane şey var. Ayrıca sadece o kavramları kullanarak çözeceğiniz problemler ya da anlayacağınız şeyler değil de onların üzerine daha başka ve daha soyut kavramları bina ederek yavaş yavaş ulaşacağınız yerler çok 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 farklı, çok sofistike. Yani bu bunlar ilk basamağı. Yani matris bilmeden birçok şeyi, birçok problemi ifade etmeniz bile çok zor. Şey yapmak değil, çözmek değil. Ee, konumuzun ilk başı Systems of Linear Equations. Bugün şöyle bir giriş yapalım bu konuya. Lineer denklem sistemleri. A system of n linear equations in m unknowns is a one one x one. Tabi hepsini okumayacağım. Şu ekranda gördüğünüz ifade e, m bilinmeyenli n denklemi gösteriyor. İkisi için farklı semboller kullanıyorum. Çünkü bilinmeyen sayısı denklem sayısına eşit olmayabilir. A bir bir x bir artı A bir iki x iki artı nokta nokta A bir m x m eşittir B bir. Ve bu şekilde devam eden n tane denklem var. Lütfen bunları A on iki falan diye okumayalım. Bu A bir iki. Birinci satır, ikinci sütun elemanı. Bu da A iki bir. Bu gösterim ilk başta biraz soyut gözüküyor alışmadıysanız ama bu işin çaresi yok. Yani buna alışacağız. Ve bir süre sonra bize çok sıradan ve standart gelmeye başlayacak. Yani n şeyi birden ifade etmenin en doğal yolu bu zaten. Buna alıştığımız zaman ifade gücümüz bayağı bir artacak. Yani sadece iki değişken, üç değişken, beş değişken değil de n değişken, n bin milyon ya da kaç olduğuyla ilgilenmiyorum. N değişken için bu kavramları yazabileceğim ve çözebileceğim. Here A I J are coefficients. Coefficient katsayı demek. Yani X I are unknowns. Onun bilinmeyen olduğunu söylemiştim. We will almost always use real numbers in this course. Bu derste hemen hemen her zaman reel sayıları, yani gerçel sayıları kullanacağız. Çok az bir iki yerde kompleks sayı kullandığımızda olacak. Oraları özellikle belirteceğim. Burada kompleks sayı kullanıyoruz ve niye orada kullanmamız gerektiğini de açıklayacağım. Onun dışında özel bir şey söylemiyorsam şu A'lar, X'ler ve B'lerin her biri reel sayı arkadaşlar. Herhangi bir reel sayı olabilir. Hani öyle rasyonel tam sayı falan falan olmak zorunda değil. Yani örneklerde hep tam sayı kullanıyorum kolay olsun diye. Yoksa öyle bir kural yok. Yani kural reel sayı olmaz.
A linear system is consistent if it has at least one solution. Consistent, tutarlı demek. For example, the following is a system of two linear equations in two unknowns. Şu sistemi ya da bu tür sistemleri kolayca çözebileceğinize eminim. Şunu bir çözün hatta isterseniz. Bir ısınma hareketi olsun bu sizin için. It has a solution. Evet, bu denklem sisteminin çözümü x eşittir dört, y eşittir birmiş. Dolayısıyla bu consistent. Çünkü consistent neydi? En az bir çözümü varsa consistent'tir. Tutarlıdır. Çözüm varsa. A linear system is inconsistent if it has no solutions. Eğer çözüm yoksa, hiçbir çözüm bulunamıyorsa tutarsızdır ya da çelişkilidir. Inconsistent, çelişkili. For example, the following is a system which is inconsistent. X plus three y is equal to two, two x plus six y is equal to three. Şimdi bunu çözmeyi bir deneyin isterseniz. Ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bu denklemlerin ikisini birden sağlayan x ve y sayılarını bulamayacaksınız. Bu sizinle ilgili bir eksiklik değil, çözülemiyor. Bu denklemin kendisi çözülemiyor. Neden? Çünkü tutarsız ya da çelişkili. Bunu da zaten bakar bakmaz görebiliyoruz. Şöyle ki x artı üç y eşittir iki ise iki x artı altı y dört olmalıydı ama ben üç demişim. Ya da şuradan başlayalım. Eğer bu üç ise bu da bir buçuk olmalıydı. Yani ben size çelişkili bilgiler vermişim. E, çelişkili bilgiler verdiğim için de e, bu sistemin şartlarını sağlayan sayıları bulmak imkansız. Peki arkadaşlar, bu lineer denklemlerle bayağı bir uğraşacağız. İşte ne zaman çözüm var, ne zaman çözüm yok, bunlara çok kafa yoracağız. Ama ondan önce nelerin lineer denklemler olduğunu bir kafada iyice oturtmak lazım. Mesela şu gördüğünüz lineer değildir, kuadratiktir. Şu x kare lineerliği bozuyor. Şurada hem x kare y küp hem de bunların çarpım halinde olması da lineerliği bozuyor. Yani x kare y küpten dolayı zaten hemen görebiliyoruz ama onun yerine mesela üç x artı beş y olsaydı da gene nonlineer olacaktı. Şu x y'den dolayı. Bilinmeyenleri birbiriyle çarpamıyoruz. Deminki o büyük n çarpı m'lik denklemi düşünürseniz bilinmeyenleri sadece sayılarla çarpıyoruz. E, eksponansiyel, logaritma, bir bölü x, sinüs yani trigonometrik fonksiyon gibi şeyler varsa onlar zaten çok sofistike fonksiyonlar. Biz bu derste çok basit fonksiyonlarla uğraşacağız. Yani büyük ölçüde dört işlem yapacağız açıkçası. Onlar zaten nonlineer. Ee, burada da gene kareden dolayı nonlineerlik var. Yani bütün bu denklemler nonlineer denklemler. Biz bu derste sadece lineer denklemlerle uğraşacağız. O da en basit denklem türü. Bu işin zorluğu çok fazla sayıda denklem olmasından gelecek. Ve aynı anda hepsini bir çözmeye çalışmamızdan.
Homogeneous systems bir başka önemli kavram. If B I is equal to zero for all I, we see the system is homogeneous. Yani o denklem sisteminin sağ tarafı komple sıfırsa ona homojen sistem diyoruz. For example, this is a system of three equations in four unknowns. Şu ekranda gördüğünüz dört bilinmeyenli üç denklem. Yani denklemle bilinmeyen sayısının eşit olması gerekmiyor. Onu da görmüş olalım bu şekilde. A solution called the trivial solution is x one, x two, x three, x four, all of them zero. Şimdi arkadaşlar, trivial kelimesi günlük hayatta çok basit, çok bariz, hadi uyduruk falan gibi bir anlama geliyor. Matematikteki teknik anlamı da buna oldukça yakın. Yani çok bariz olan, bakar bakmaz gözüken bir çözümü var bunun ve o da sıfır çözümü. Yani linear algebra'ya özel olan şeyi bu sıfır çözüm. Ee, dolayısıyla bir homojen sistemde, yani şu katsayılar ne olursa olsun çözüm her zaman vardır arkadaşlar. A homogeneous system is always consistent. Yani ortada bir homojen sistem varsa, bana birisi bir homojen sistem vermişse ve ondan sonra da çözüm var mı? Şuna bir bak bakalım diyorsa ben şak diye çözüm var diyebiliyorum. Trivial solution'a kastedilen bu. Elime hiç kalem kağıt almadan, o katsayılar neymiş inceleme gereği duymadan, kaça kaçlık bir sistem olduğuna da bakmadan evet çözüm var diyorum. Neden? E bütün x'leri sıfır seçersem sol tarafında sağ tarafa eşit olacağı, yani sıfır olacağı açık. Bu da denklemin sağlanması demek. Peki arkadaşlar, biraz daha ısınma hareketi yapalım. Bunlar tabii ki ortaokul lise yıllarınızdan beri yaptığınız şeyler. Hadi şu denklemi bir çözelim. Ha, bu arada bu derste herkesin mutlaka bir kalem kağıdı hazır bulundurmasını ve benimle birlikte soruları çözmesini özellikle rica ediyorum. Yoksa hani sadece seyrederek bu iş pek olmuyor arkadaşlar. Acı ama gerçek. Yani bu işlemleri yapmaya ilk defa <laughs> sınav sırasında başlarsanız pek fazla şansınız olmuyor. Öncesinde bol bol elinizi alıştırmanız gerekiyor. Şimdi bu denklemleri nasıl çözüyorduk? O ortaokul lise yöntemini bir hatırlayalım. Hatırlayalım arkadaşlar. Elimination. Elimination neydi? Yok etme. Yok etme metodunu uygularsam, işte şu ilk denklemi iki ile çarptım. Böylece eksi ikiye geldi. Sonra topladım. Toplayınca y'ler yok oldu. on bir x kırk dört oldu. X'i buldum, y'yi buldum filan. Bir yöntem daha vardı. Substitution, yerine koyma. Orada da y'yi çektim. Yani y'yi tek başına bıraktım. Ondan sonra diğer denklemde y'yi yerine koydum. Böylece sadece x'lerden oluşan bir denklem elde ettim. Onu çözdüm. Tabii ki aynı şey çıktı. Yani benim gözümde bu ikisi aynı yöntem. Ayrı isimler vermenin çok bir esprisi yok. Çünkü denklem sayısını bir azaltıyoruz ki bu ana fikir hep bu olacak. İki bilinmeyen iki denklemden bir bilinmeyenli bir denkleme geçiyoruz. Ya da beşe beşten başladıysak dörde dört, üçe üç diye yavaş yavaş indirgiyoruz. Şimdi aynısını şurada bir deneyelim arkadaşlar.
Şimdi bu denklem sistemi tabii deminkinden biraz daha zor. Ee, elimination'la x'i yok ediyorum. bir ve üçten. Y ve Z cinsinden bir şey elde ediyorum. Ondan sonra bu sefer de bir ve ikiden ama birinciyi iki ile çarpmam gerekiyor. Gene x'i yok ediyorum. Böylece iki bilinmeyen iki denklem çıkıyor. E biraz önce çözdüğüm şekilde iki bilinmeyen iki denklemi çözebilirim. Oradan y'yi bulurum. Y'den hareketle z'yi bulurum. Y ve z'den hareketle herhangi bir denklemden x'i bulabilirim. Farkındaysanız bayağı bir daha fazla uğraştık. ikiye ikiye, iki çarpı ikilik sisteme göre üç çarpı üçlük sistemde. Ee, şimdi şunu nasıl yapacağız? Muhtemelen ortaokul, lise yıllarınızda gördüğünüz problemlerde dörde dörtlük sistemle karşılaşmamışsınızdır. Zaten dört değişken olunca x, y, z değil de x bir, x iki, x üç, x dört kullanmaya başlıyorum ben de. Bunu da çözmeyi bir deneyebilirsiniz ama hani bu işin böyle pek de olmayacağı açık. Ben kendim de bu <laughs> soruyu çözerken işlem hatası yaptım. Soruyu kendim hazırladığım halde. Ee, şu sonuçları bulabiliyorsanız çok güzel. Ee, bulamıyorsanız lütfen nerede hata yaptığınıza bir bakın. Biraz daha uğraşın, bir daha deneyin. Hatasız bu işlemleri yapabilmemiz lazım. Ama tabii bunu böyle yapmayacağız. Daha doğrusu bunu böyle yapmayacağımız bu tür örnekler sonucu ayan beyan gözüküyor. Yani dörde dörtte bile elle çözümde zorlanıyorsam beşe beş, altıya altı ya da elliye elli, yüze yüzde ne yapacağım? Hani demin örneğini verdiğim fizik, kimya ve mühendislik sistemlerinde illa da üç değişken olacak, en fazla dört değişken olacak gibi bir iddia atabilir miyiz ortaya? Zaman olacak elliye elli, yüze yüz, bine binlik sistemler olacak. Onları elbette ki bilgisayarda çözeceğiz. De nasıl? Nasıl? Yani önce bir kendimiz nasıl çözebileceğimizi kafada tam olarak oturtmalıyız ki onun algoritmasını yazıp o algoritmayı da bir bilgisayara yükleyebilelim yazılım şeklinde, değil mi? Yani ilk problemimiz bu. Practical problem dediğim. Pratikte bu denklemler nasıl çözülüyor? O ortaokul lise yıllarında öğrendiğimiz yok etme metodunu ya da yerine koymak aynı metodu nasıl sistematik her durumda sonuç veren hale getirebiliriz? İki tane de teorik problemim var. Given a system of equations, is there a solution? Çözüm var mı? İşte bu daha önce gördüğümüz sorularda sanırım üniversite sınavında da bunu pek düşünmeyiz. Çözüm her zaman vardır çünkü bize düşen sadece çözümü bulmaktır. Halbuki asıl mesele bir çözüm var mı? Varsa er geç zaten bulurum da. İkinci bir problemde bir tane çözüm var, bir tane daha var mı? Is the solution unique? Bu da bir başka teknik terim çok kullanacağımız. Unique tek demek. Çözüm tek mi?
Şimdi bu soruyu soruyorum öğrencilerime. Ne zaman bir denklem sisteminin tek çözümü vardır? İdeali odur çünkü genelde onu isteriz. Genelde de öğrenciler şu cevabı veriyorlar. If the number of equations equals the number of unknowns, then there is a unique solution. Yani denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşitse unique solution vardır. Ama demin de örneğini gördük. Hadi bir tane daha vereyim. Bu denklem sisteminin iki bilinmeyen iki denklem olduğu halde tek çözümü yok. Hiç çözüm yok çünkü. Hiç çözüm yok. Öbür taraftan şurayı on altı yerine yirmi dört yapsaydım o zaman da infinitely many solutions olacaktı. Çünkü zaten ikinci denklem birinci denklemin aynısı. Gördüğünüz gibi iki bilinmeyenli iki denklem hem çok basit hem denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit. Gene de iki ayrı örnekte de tek çözüm yok. Birinde hiç çözüm yok, öbüründe sonsuz tane çözüm var. Yani bu basit örneklerde bile konunun ilk başta göründüğünden daha karmaşık olduğunu anlamaya başlamış olmamız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bu iddia yanlış. O zaman şu iddiaya ne dersiniz? If the number of equations is greater than the number of unknowns, then there is a unique solution. Denklem sayısı daha çok olsun. Ama işlemleri yaparsanız göreceksiniz. Bu işlemleri yapın bu arada. Lütfen elinize bir kalem kağıt alıp. Yine no solution olduğu ortaya çıkıyor. Zaten denklem sayısının çoğalması, yani şart sayısının çoğalması o şartların hepsinin aynı anda sağlanmasını zorlaştıran bir şeydir. O yüzden no solution bekliyordum. Bu iddiada yanlış. E, daha az olsun o zaman. Madem şartlar çoğaldıkça şartları sağlamak zorlaşıyor. Denklem sayısı bilinmeyen sayısından az olsun. İki bilinmeyen bir denklem. O zaman da tam çözüm var da infinitely many solutions oluyor. Bu da yanlışmış. Doğrusu ne? Şimdi doğrusunu da size şu an şak diye söyleyebilecek durumda değilim. Ee, işte ilerleyen videolarda, ilerleyen haftalarda oralara geleceğiz. Yeni kavramlar öğrenmemiz gerekecek, yeni teknikler öğrenmemiz, yeni beceriler kazanmamız, bu denklem sistemlerini matrislerle ifade etmemiz, o matrisleri basitleştirmemiz ve bunların hepsini sistematik bir şekilde, her zaman sonuç verecek bir şekilde yapmamız. Ve sadece çözüm bulmaya değil, ondan önce çözüm var mı yok mu onu bulmaya odaklanmamız gerekecek. Ama o ileriki haftalardaki o dediğim daha ileri kavramları görene kadar olaya bir de geometrik açıdan bakalım. Bu bakış açısı bize bir şeyler söyleyecek. Yani hem cebirsel hem geometrik olarak bakmak bakış açımızı zenginleştirecek diyeyim. Şimdi kolay olsun diye iki bilinmeyenli iki denklemden başlayalım. A X artı B eşittir C, D X artı E eşittir F. Sadece iki bilinmeyen olduğu için ve iki denklem A bir bir, A bir iki falan demedim de A, B, C, D, E, F dedim. Şimdi bunlar cebirsel olarak denklem tabii ki. Ben de o denklemleri çözmeye çalışıyorum. Fakat geometrik olarak bakalım aynı şeye, aynı şeylere. Bunlar birer doğru. Geometrik olarak bakıyorsam analitik düzlemde o doğruları çizebilirim de.
O zaman cebirsel anlamda bu denklem sisteminin çözümü dediğim şey geometrik anlamda bu iki doğrunun kesişim noktası oluyor ve şekilde gördüğünüz gibi bir unique solution oluyor. Eğer, eğer doğrular böyleyse. Ama yok, doğrular böyleyse o zaman no solution oluyor. Doğrular böyleyse de, yani kırmızı ile mavi üst üste geliyorsa, çakışıksa o zaman da infinitely many solutions oluyor. Anlaştık mı burada? Yani şu A, B, C, D, E, F sayıları var ya arkadaşlar, katsayılar, coefficientlar. O altı katsayıyı ben random bir şekilde atarsam, yani kafadan atarsam başka bir deyişle her zaman unique solution olacağını iddia edemem. Büyük bir ihtimalle olur. Yani rastgele iki doğru seçsem büyük bir ihtimalle buna benzer bir şekil çıkacaktır. Ama özel bir şekilde seçersem ya da öyle denk gelirse bu infinitely many ya da no solution durumları da olabilir. Hatta keskin gözlü arkadaşlarımız şunu da gördü. Eğer D A ile E B ile F C ile orantılıysa durum bu olur. Yani mesela iki katı diyelim. beş bölü üç katı da olabilirdi de. D A'nın iki katı iken E B'nin F de C'nin iki katıysa durum bu. Zaten o zaman alttaki denklem üstteki denklemin aynısı olmuş oluyor. Yok, eğer D A ile E B ile orantılıysa o zaman eğimleri aynı. Fakat F C ile orantılı değilse, yani bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı iken F C'nin iki katı değilse o zaman da bu durum oluyor. Paralel doğrular ve no solution. İlginç olan şey şu ki arkadaşlar, a linear system of equations may have unique solution, infinite many solutions or no solution. There is no other possibility. Yani bu bahsettiğim şey bütün denklem sistemleri için, bütün lineer, doğrusal denklem sistemleri için geçerli. Sadece ikiye ikiler için değil. Daha yüksek boyutlarda üçe üç, dörde dört, beşe beş ve n'e n'lik sistemler için de aynısı geçerli. Onu da tabii şimdi şu anda ispatlayamam. Ama sadece bu üç durumun olması işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani kuadratik denklemler gibi iki çözüm olması ve başka çözüm olmaması gibi bir durum söz konusu değil. Bir çözüm bulduktan sonra ya başka hiçbir çözüm bulamıyorum. İkinci bir çözüm bulduysam üçüncü, dördüncü, beşinci ve sonsuz tane daha çözüm bulabiliyorum. Peki arkadaşlar, bugün gördüğümüz temel kavramları şöyle bir özetlersek, Türkçelerini de bir hatırlarsak. Linear, doğrusal, consistent, tutarlı, inconsistent, inconsistent, tutarsız ya da çelişkili, homogeneous, homojen, trivial, e, <laughs> kelime anlamı uyduruk gibi bir şeydi. Buradaki anlamı sıfır çözüm. Trivial solution, tamamı bütün bilinmeyenlerin sıfır olduğu çözüm. Unique, tek. Bu kavramları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şu soruları da aklımıza tutalım. İlerleyen derslerde özellikle o soruları cevaplamaya odaklanacağız çünkü. Mesela elliye ellilik bir sistemi nasıl çözerim? Birisi bana böyle bir sistem verirse çözüm olduğundan emin olabilir miyim? Diyelim ki bir çözüm var, başka çözümler var mı? Bunlar çok kritik sorular arkadaşlar.
Yani mekanik bir sistemin titreşimlerinden bahsediyorsan tek çözüm olmasıyla birden çok çözüm olması, hani farklı titreşim modları olması gibi bir anlam taşıyor düşünürseniz. Çözüm olmaması da çok önemli bir şey, şey ifade ediyor bize. Çünkü diyorum yani her zaman birisi bana denklem verecek ben çözeceğim diye düşünmeyin. Çoğu zaman denklemi de biz yazıyoruz uygulamada. Modelliyoruz. Çünkü anlamaya çalıştığımız bir fiziksel, kimyasal ya da mühendislik e, bilimlerinden gelen bir sistem var. Onu modelliyoruz. E, no solution'sa onu yanlış modellemişiz demektir. Yani kökeni fizik olan, gerçek dünya olan bir şeyin illaki bir çözümü olmalı değil mi? Peki arkadaşlar birkaç tane de soru çözelim. Bunlar da yine ısınma hareketlerinin devamı. Hadi bakalım şu ikiye iki denklemleri çözelim arkadaşlar. Şu pause işaretini görünce lütfen lütfen videoyu durduralım ve kendimiz kendi kalem kağıdımızı elimize alıp bu denklemleri çözmeyi bir deneyelim. Çözebildik mi? Evet, A şıkkındaki denklemde sonsuz çözüm var. B şıkkındakinde tek çözüm var. C şıkkındakinde ise çözüm yok. Umarım bu sonuçları bulmuşsunuzdur. Eğer o denklemleri çözdüyseniz ve size kolay geldiyse çok güzel. O zaman bir de şu üçe üç denklem sistemleriyle şansımızı bir deneyelim. Yapabildik mi? Bu sefer de A'da unique solution çıktı. B'de çözüm çıkmadı. C'de sonsuz tane çözüm çıktı. Fakat bunların deminkilerden daha zor olduğu ve daha uzun süre, daha, çözümün daha uzun sürdüğünü hepiniz fark etmişsinizdir herhalde arkadaşlar. Dolayısıyla bunun dörde dörtlüsünü sormayacağım. Onun için daha gelişmiş bir teknik geliştireceğiz bir sonraki videomuzda. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben bu işin kitabını da yazdım. <laughs> Evet. Online kitapçılarda bulabilirsiniz. Bir Linear Algebra kitabım var. Fakat emin olun bu video serisini kitap satmak, kitap reklamı yapmak için çekmiyorum. Hatta tam tersi farklı olsun diye. Hani elinde kitap olanlar da bu videolardan faydalanabilsin diye her seferinde farklı sorular hazırlıyorum. Kitaptakiyle örtüşmüyor yani. Konuları örtüşüyor da sorular, örnekler farklı olacak. Peki arkadaşlar bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz.